Bir türlü inanacağım gelmiyor. Demek yarın karı koca oluyoruz ha?
Evet öyle, her şeyim hazır, gelinliğim bile kusursuz oldu. Allah bütün kızlara böyle bir evlilik nasip etsin. Fakat...
Hı? Neymiş fakat?
Dedikodular var. Ben inanmıyorum ama senin peşinde başkalarının da olduğunu söylüyorlar.
Eh, sen kimsenin söylediğine inanma. Yarın nikahımız kıyılacak ve bütün dedikodular bitecek.
Nasıl oldu da buralara düştünüz beyefendi?
Herhalde meyhaneler kapalı da ondan galiba.
Ben tekel bakan olsaydım, Enver'in heykelini diktirirdim. <laughs>
Siz benimle dalga geçeceğinize Ali'yi tavlamaya bakın. Yarın evleniyor, bize içki ısmarlaması lazım.
Oo, doğru söyledin Enver'ciğim, içki ısmarlaması lazım.
Hayatımda ilk defa doğru söyledim.
Ay!
Ne oluyor ya?
Senden bahsediyorduk.
Bu sevinciniz ne?
Yarın evleniyorsun, bize hepimize içki ısmarlaman lazım.
Yapmayın ya, param yok ya.
Biz öyle şey anlamayız. Madem ki yarın evleniyorsun, bizim hepimize içki ısmarlaman lazım, anladın mı? <laughs>
Sen meyhanenin yolunu iyi bilirsin. Hadi bakalım, düş önümüze de yolu göster.
İçelim, hadi içelim bakalım.
Şerefe. Akıllı adam her zaman evlenmeyi düşünür ama hiç evlenmez.
Hepiniz yıllanmış bekarlar olduğunuz için beni kıskanıyorsunuz. <laughs> Ay köse, hele sen yok musun sen? Herkesten fazla kıskanıyorsun. Hadi bakalım, şerefe!
Şerefe.
Geldiler.
Yavaş yavaş ha. Hadi, hadi şöyle ha, yan dön ha.
Ne vardı ya bu kadar içecek? Hadi eyvallah.
Güle güle.
Açın! Açın kapıyı, açın diyorum! Yetişin dostlar! Gül gibi kızımı kaçırdılar! Polis yok mu? Polis! Amanın git dostlar! Gül gibi kızımı kaçırdılar! Allah'ını seven yetişsin! Yardım edin bana! Kızımı kaçırdılar!
Hı? Sen ne arıyorsun burada?
Allah kahretsin! Ne yapacağım ben şimdi, evladım yok!
Beğendin mi yaptığını?
Ah Allah'ım! Açın, açın kapıyı, imdat! Ah başıma bu da mı gelecekti? Ah ah!
Ne oluyor burada hanım?
Daha ne olsun, evladımı, gönülümü kaçırdılar! Kızımın namusunu istiyorum, açın kapıyı! Açın! Açın kapıyı! Açın kapıyı diyorum size!
Gelin buyurun memur beyler.
Ah. Demek burada sabahladın ha, ahlaksız!
Affet beni anneciğim.
Hmm. Affet ha, affet! Bu ırz düşmanı namusumu temizlemezse dünyayı gözüm görmez!
Bu mu kaçırdı kızınızı?
Evet, bu kaçırdı.
Ne diyorsunuz ya? Ne kaçırmasından bahsediyorsunuz?
Ne söylüyorsun Ali, bir de inkar mı ediyorsun?
Siz hepiniz delirdiniz herhalde. Kafamı kızdırmadan defolun gidin buradan!
Şahidin var mı hanım?
Ben şahidim. Ali dün gece çok sarhoştu. Gönül'ü eve getirdi. Bu odada sabahladılar.
Hmm, temizle! Temizle kızımın namusunu, koynuna alırken iyiydi değil mi?
Sus hanım, buyurun karakola. Bu işi orada hallederiz.
Hı.
Ne olmuş yahu? Bu kalabalık ne kuzum, he?
Bizim Ali var ya, işte o gönülü kapatmış eve ihmal etmiş.
Ne olmuş? Ee? Ee, İhmal mi etmiş?
Ya!
Bak şu işe!
Ahir zaman dostum, ahir zaman! Bizim zamanımızda olur mu? Oluyor. Yani bu mahallede yapılır.
Üzülecek hiçbir şey yok. Bunlar bir şeyler söylüyorlar ama hepsi palavra. Yok hakikatle ilgisi, sonra anlatırım sana.
Hadi gidelim kardeşim.
Kızın muayene raporu. Annesinin iddiası doğruymuş. Hala itiraf etmeye niyetin yok mu?
Ne diyorsunuz siz ya? Hiçbir şeyden haberim yok benim. Hepiniz bir oldunuz, beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz?
Raporda kızın dün gece ifade edildiği sabit olmuştur deniliyor. İfadeni tekrarlasana.
Abimle eve dönüşümüzde vakit gece yarısını geçmişti. Odalarımıza çekildik. Sabaha doğru bir gürültü duyarak abimin odasına gittim. Gönül'le aynı yataktaydılar.
Alçak namussuz! Nasıl söylersin bunu? Nasıl bana iftira edersin? Geberteceğim seni!
Kendine gel delikanlı. Sana düşünmek için on dakika mühlet veriyorum. İyice düşün, karar ver.
Neyi düşüneyim?
Ya bu kızla evlenir namusunu temizlersin, yahut da ben kanuni muameleye başlarım. En aşağı yedi seneye mahkum olursun.
Ya ne diye bu kızı alayım? Ne diye yedi seneye mahkum olayım?
Neyse, lafı uzatmaya lüzum yok. Şimdi çık dışarı, cevabını bana on dakika sonra söylersin. Bey al...
Allah'tan korkmaz! Ne istedin benim kızımdan?
Şimdi başlarım senin kızından da namusundan da!
Dur abi uyuma, yürü, yürü abicim, yürü, yürü.
Hadi abiciğim yürü sen.
Ya nedir bu başıma gelen? Deli olmak işten değil.
Biz de akıl erdiremedik. Gül gibi nişanlım vardı. Bugün nikahınız kıyılacaktı. Ya neden yaptın bu işi?
Bir şey yapmadım diyorum size be!
Niye inkar ediyorsun? Kardeşim bile bir yatakta gördünüz.
Hiçbir şeyden haberim yok diyorum! Deli mi edeceksiniz beni? Bu işte bir iş var ama anlayamadım. Ne yapacağımı şaşırdım.
Bana kalırsa en iyisi nikah yapmak. Evlenip kızın namusunu temizledikten sonra anlaşır ayrılırsınız.
Değil ya, en doğrusu da bu.
Kafanı çalıştır biraz.